Islak sokaklarda tek başıma yürüyorum. Başım çatlayacak ağrıdan biraz sonra. Bir meltem esiyor senden bana usulca. Yüzüme vuran tatlı, ılık bir sen rüzgarı. Sarıyor etrafımı sanki. Üşüyorum. Ama sen yoksun yanımda. Ağırlaşan adımlarıma sokak lambaları şahit. Sensizliğin ağırlığını kaldıramıyorum artık. Alışkanlık mı diyorum kendi kendime? Değil. Biliyorum. Her alışkanlık, her alışkanlık terk edilebilir bir gün. İnsan aldığı nefesten geçer mi? Hayatından vazgeçer mi diyor. Sonra özlüyorum seni. Durduramadığım bir saat, özlemin kayan bir yıldız gibi gökyüzünden gözlerin. Yorgun uyandığım sabahların sebebi yokluğun. Anlamsız gelişi sohbetlerin yokluğunun eseri. Bakışlarımın boşluğunu ise hiç sorma. Gözlerim ferini yitirdi. Görmediği günlerde seni. Hüzün düştü gönlüme. Sokaklarda tek başına. Oysa bir seni seviyorum deyişine yerle bir etmiştim dünyayı bir anda. Yolun sonuna doğru geldiğimde artık tek bir şey var bildiğim. Bir seni seviyorum deyişine karşılık hayatımı, hayatımı koyuyorum ortaya. Sensiz bir hayatı istemiyorum diyordun ya. İşte, işte sana fırsat. İspatla.